En büyük tutkusunu mesleğine dönüştürmüş başarılı iş insanı Yusuf Atik'i ziyaret ediyoruz. Yusuf Bey başarısının sırrını sizler için Avrupa sokaklarına anlattı.
Merhabalar, genç iş e, insanı Yusuf Atik Bey.
Merhaba, iyi günler.
Nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Vallahi biz e, Avrupa Sokaklari olarak heyecanlıyız. Çünkü genç, başarılı, e, babadan e, başarı hikayesini taşıyan e, genç iş insanı olarak nasıl başladı bu hikaye?
Yani çocukluğumdan beri ben arabalarla uğraşırım. Ee, babam hepsini öğretti bana, işte arabaları tanıştırdı bana. Ee, her gün eve geldi, bana bir araba getirdi, oyuncak arabası. Yani her gün yedi sene boyunca hep bana bir araba getirdi. İşte bütün markaları öğrendim, hep arabalar ilgimi çekti. Ee, evet işte, hobi hobimi, hobimi işe çevirdik işte.
Bir de yani
Yani babamdan devir aldım bu işi. Ee, seksen sekizden beri yapıyor babam bu işi. Ben de şimdi yaklaşık üç senedir beri yapıyorum bu işi.
yani normal çocuklar hani oyuncak arabalarla oynarken siz oyuncak arabaları e, resmen e, böyle öğrenerek gerçek arabalarla tanışma hikayesi yapmışsınız.
Aynen.
Ama bu da güzel bir şey aslında. Yani genç başarılı olup da hem babanın verdiği bir tecrübeleri, bilgisini, yani evin içerisinde onu yaşayıp, yani işe de hani normalde çocuklar mesela çocuk parkına giderken siz babanızın iş yerine gidip
Beraber iş yerine gidiyorduk. İşte yardım ediyordum. İşte anladığım şeyleri konuşuyordum onunla. İşte hep soruyordum. Arabalar üstüne ilgili şeyler. Önemli şeyler hep soruyordum yani.
müşteri geldiği zaman hangi hizmetleri onlara sunuyorsunuz?
Yani ben de araba olmadığı sürece diyelim siz bir araba arıyor- arıyorsunuz, belli bir araba. Yani ben sizin için o arabayı arayabiliyorum. Ee, alıyorum getiriyorum yani gösteriyorum size. Tamir yapıyoruz. Ee, arabalarla çok uğraşıyoruz yani. Arabayla ne ilgili bir şeyler varsa hepsini yapıyoruz. Bir de araba size gelmezse diyelim bozukları falan var. Açık açık söylüyoruz yani. Size gelir size gelmez. Ya da iyi araba tavsiye ederim. Siz bana bir araba sorarsanız iyi bir araba olmaz yani tavsiye etmem. Yani bildiğim şeyleri söylerim size. Büyük araba olsun, küçük araba olsun yani her araba var burada. Bir tane daha dükkan var. Ee, onunla da ben uğraşıyorum. Yani diyelim siz bir Amerikan arabası istiyorsunuz. Almanya'da olmuyor araba. Ben sizin için getiriyorum arabayı. Muayenesini yapıyorum. İşte tamir işlerini falan yapıyorum. Sonra arabayı teslim ediyorum size. Ee,
Burada ekran karşısında izleyen bizi sevgili seyircilere bu hani önemli detayı söyleyelim. Hani Amerika'da bile hayali olan bir arabayı e, yani genç, başarılı Yusuf Atik Bey onu hizmet olarak buraya sunması güzel aslında, başarılı. Yani ben gurur duydum açıkçası.
yani her türlü arabayı getirebiliyorum, alabiliyorum sizin için. Arayabiliyorum bir de. Yani zamanım oluyor.
Araba tamiri e, küçük de olsa.
Tamirhanemiz var.
Evet.
Aynen tamirhanemiz var. İşte ben de bayağı uğraşıyorum. Yani ben de çok tamir işlerden anlıyorum.
Eee müşterinin arabalarını da tamir ediyoruz.
Garantili bir şekilde.
Aynen, aynen.
Garantileri ne kadar sürüyor?
Yani normal Almanya'da kanunun e, kanunlu garanti altı ay motor ve şanzıman. Ama e, garantiyi tabii e, uzatabiliyoruz. Hani arabaya göre değişik oluyor fiyatlar ama garanti bir sene ya da iki seneye uzatabiliyoruz.
Bundan sonra sizin hedefleriniz nelerdir? Neler yapmak istiyorsunuz?
Yani şu an her şeyi yalnız kendi başıma yapıyorum. Yani bayağı bir iş var. Dediğiniz gibi gencim. Yani e, biraz daha büyümeye çalışacağım tabii. Biraz daha dediğim bayağı bir aynen hedefler büyüyecek.
Hedefler de büyüyecek.
Bayağı bir büyümeye çalışacağım. Yapacağım zaten. Eee, bu işi dünden beri yapmıyoruz. Yani ben de küçükken uğraşıyorum bu işle. Babam her şeyi bana iyi öğretti. İşte büyümeye çalışacağım inşallah.
Yani babanız da gerçekten hani maddi manevi çok büyük bir emeği var. Yani, e, o kadar her şeyini size, e, sunmuş. Hani biz daha yeni tanışmamıza rağmen hani çok özverili bir bebeğini büyütüp de hani bir teslim edersiniz de aynı o şekilde işini, emeğini, bütün her şeyini size bırakmış.
Evet.
Çok güzel aslında yani.
Doğru. Doğru.
Yani yakında herhangi bir projeniz var mı? Yaptığınız işle ilgili veyahut da yapmak istediğiniz herhangi size ait bir markalaşmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani şu an bütün işleri kendim yapıyorum. İnşallah bir gün yani bir işçilerim olur. Sonra ben biraz dinlenebilirim yani. O iyi olur benim için.
Biz, e, Yusuf elli Automobili Schwäbische Gümrük'teyiz şu an, e, ve ekran karşısındaki izleyen sevgili seyirciler de şu an, e, arabaları tabii ki görüyorlar, sunduğunuz hizmeti ve ikinci şube tam, e, nerede?
Heubach'ta Rosenstein Automobile. Orada lüks araçlarımız ve ekskluzif araçlarımız var. Bilgi için bana normal WhatsApp'ten ulaşabiliyorsunuz.
Sosyal medyadan ulaşılabiliyor.
Aynen. Instagram sayfamız var. Yusuf elli Otomobil sayfamız var Instagram'da. Instagram'da Rosenstein Automobile sayfamız var. Eğer aramadığınız, yani bulamadığınız araç olursa e, bana ulaşabilirsiniz. Ben size o arabaları bulurum.
Çok teşekkürler. Ekran karşısına arabaya ihtiyacı olanlar doğru adrese gelmesi için buraya davet ediyoruz.
Evet.